Merhaba arkadaşlar, Televizyoncu kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Bayka. Geçenlerde sosyal medyada, Instagram'da bir postun altına yorum yazdım. Bu posta Barış Manço'nun şarkısı vardı ve bana gerçekten çok saçma bir şekilde yazılmış bir şarkı geldi. Şarkı çok itici geldi. bin dokuz yüz seksen ve bin dokuz yüz doksan yıllarında, daha çok o tarih aralığında özellikle henüz çok fazla radyo kanalı, televizyon kanalı olmadığı için o gün televizyona kim çıkıyorsa bir sanatçı sıfatıyla, bir şarkıcı sıfatıyla neyse toplum bunu benimsiyordu. Çünkü o zamanlar e, yayın saatleri bile sınırlıydı. Düşünün mesela saat altıda televizyon yayını başlıyor. Atıyorum onda bitiyor. Ve e, her evde televizyon yok, her evde radyo yok. İnsanlar toplaşıp pür dikkat onu dinliyorlar. Yani o ortam, o ortamı bir düşün, düşünün. O ortamda kalkıp ben şu sanatçıyı beğenmedim ya da şu şarkıcıyı beğenmedim, bu nasıl şarkı diyemezsiniz. Öyle bir itirazda bulunamazdınız. Ve bu sayede bazı zorlama ünlüler, zorlama sanatçılar ortaya çıktı. Bence Barış Manço da bunlardan biri. Barış Manço görünüş olarak, tip olarak gerçekten çok yakışıklı, karizmatik, kendine has bir duruşu var. Bunları kesinlikle kabul ediyorum. Ama şöyle bir şey var arkadaşlar. Bizim orta yaşlı dediğimiz kesim Barış Manço'yu asıl beğenmesinin sebebi karizması, görünüşü falan değil. Daha çok Adam Olacak Çocuk programıyla, hani o zamanlar için çocukların o programa çıkmayı hayal ettiğini bir düşünün. Yani sosyal medya yok, bir şey yok. Tek eğlence aracınız televizyon ve televizyonda bir program var, Adam Olacak Çocuk. Bütün çocuklar o programa çıkmayı, o programda şarkı söylemeyi, Barış Manço'nun işte özel ilgi odağı olmayı hayal ediyor. Yani o zamanki çocukların hayali buydu ve o yüzden Barış Manço da onların, çocukların gönlüne taht kurdu. Esasında yani Barış Manço çok iyi bir şovmen, çok iyi bir sunucu, çok iyi bir program yapıcısı diyebiliriz. Program yapımcısı olarak onu ön plana çıkarabilirsiniz. Ama ben şahsen şarkıcı olarak seslendirdiği şarkılar, söylediği şarkılar, yani birçok seslendiği, seslendirdiği birçok parçayı ben hatta saçma buluyorum. Yani Arkadaşım Eşek diye bir şarkı çıkarıyor.
Ve insanlar bunu beğeniyor. Yani düşünün, bugün Ajdar'ın Çikita Muz şarkısıyla dalga geçiyorsunuz değil mi? Aynı şey esasında. Yani hiçbir farkı yok. Çikita Muz'la nasıl dalga geçiyorsak e, bence Arkadaşım Eşek şarkısı da çok da böyle bize hitap edecek bir şarkı olmaması lazım. Ama bu şarkılar yani sanat eseri haline dönmesinin asıl sebebi ne diye soracak olursanız bence o zamanki yokluk. Koyunun bulunmadığı yerde keçiye Abdurrahman Çelebi muamelesi yaparlar. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi mesela şu an Ajdar'ı beğenmiyorsunuz. Çikita Muz şarkısı size saçma geliyor değil mi? Farz edelim ki bin dokuz yüz seksenlere geri döndük ve Ajdar'ı bir şekilde birileri televizyona çıkardı. Çikita muz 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 diye bağırmaya başladı böyle. Ve insanlar ertesi gün, o zaman nüfusu elli milyon diyelim ki, elli milyon insan ertesi gün, ertesi sabaha Çikita Muz şarkısıyla çocuklar okula gidiyor. Çikita Muz şarkısı herkesin dilinde. Ee, kızlar sokakta Çikita Muz diye dolaşıyor. Ve ne oluyor? Bir bakıyorsunuz ki bu şarkı patlama yapmış. Ve bunlar yaşandı gerçekten. <laughs> Mesela e, Çılgın Bediş lakabıyla da meşhur olan bir şarkıcımız var, Yonca Evcimik. E, Türkiye'de ilk pop müziğini e, o çıkardı derler bin dokuz yüz doksanlı yıllarda. Aboneyim diye bir şarkısı vardı. Aboneyim, abone. Yani düşünün, bizim aile o kadar muhafazakar olmasına rağmen birçok muhafazakar insanların ağzından bile Aboneyim şarkısını duyabiliyordunuz. Çünkü düşünün mesela e, bir yere seyahat ediyorsunuz. E, dolmuşçu Aboneyim şarkısını, Yonca Evcimik'in o şarkısını on defa çalıyor ya. on defa sıkılmadan siz o Yonca Evcimik'in Aboneyim, Abone şarkısını dinliyorsunuz. Ve abone oluyorsunuz. Böyle bir saçmalığa abone oluyorsunuz. Komple tüm ülke e, adı sanat olan bu şarkılara abone oluyoruz. Evet, bunun e, temel sebebi de yine söylediğim gibi birileri bize popüler kültür, tırnak içerisinde popüler kültür iteliyor. Yani birileri e, bizim kültür genlerimizle oynuyor. Aslında hiç toplumumuzun kabul etmeyeceği, toplumda hiçbir yere oturtulmaması gereken, yani mesela şu an Çikita Muz şarkısına ben çok hayranım desem herhalde benim akli dengemin yerinde olmadığını düşüneceksiniz değil mi? Aynı şekilde Arkadaşım Eşek şarkısının popüler olması e, çok aşırı saçma. Ama işte bazıları çıkıyor işte yok efendim o şarkı öyle değil ya, onun bir hikayesi var falanca yurt dışına gitmiş, şunu görmüş, bunu görmüş. Ee, yine aynı şekilde o beğenmediğim şarkısı işte yüz T L'nin üzerinde bilmem kimin fotoğrafı var. Ee, Mimar Sinan'ın, Mevlana'nın fotoğrafları var. Ona gönderme yapıyor bilmem ne. Arkadaş bu ne ya? Yani ben <laughs> e, Kağıt banknotların üzerinde resmi olan insanları bir şekilde aynı nakaratta birleştirip şarkı yapacağım. Sonra şifresi var. Evet. Barış Manço'nun inanılmaz bir şifresi var şarkının içinde. Aman Allah'ım ya arkadaş. Yani gerçekten insanın aklıyla dalga geçecek düzeyde bir şeyler bunlar. Ama gene söylüyorum. Bakın Barış Manço gerçekten çok iyi bir şovmen. Yani çok iyi e, program sunucusu. Zaten T R T'de orada kendini geliştiriyor zaten bir şekilde. E adamın tipi de müsait, görünüşü de güzel. Buna bir örnek verecek olursak, ya aslında e, Türkiye'de bazı insanlar şarkıcı oluyorlar. İlk başta şarkı, şarkılarıyla tanınıyorlar. Ama asıl ustalık e, mesleklerine geri dönüyorlar. Bunlardan bir tanesi Mahsun Kırmızıgül. Sesini kesinlikle beğenmem. Yani beğendiğim çok nadir şarkısı vardır Mahsun Kırmızıgül'ün. Ama adam film çekmeye başladıktan sonra o kadar güzel filmler e, ortaya çıktı ki, o kadar güzel filmler çekti ki. Yani o mesela bazı filmlerde öyle güzel rollere büründü ki adam yani rollerinin hakkını kesinlikle veriyor ve ben çok beğendim. Mahsun Kırmızıgül bence çok iyi bir yönetmen olacak bir insanmış ama yanlışlıkla şarkıcı olmuş. Türkiye işte. Özcan Deniz mesela. Gerçekten çok iyi bir başrol oyuncusu. En son Kızıl Goncalar'da da gördük. Adam çok iyi bir oyuncu. Ama ben hiçbir şarkısını beğenmem. Bana sorarsan Özcan Deniz'in sesi çok çirkin ya. Yani şarkı söylememesi gereken bir adam. Ama hasbelkader adam şarkıcı olmuş, sanatçı olmuş, ünlenmiş, para kazanmış. Sonra kendisi de fark etmiş olmalı ki dönmüş oyunculuk yapmaya başlamış. Yani helal olsun, oyunculuk konusunda kesinlikle çok güzel oynuyor. Mahsun Kırmızıgül çok iyi bir yönetmen. Aynı şekilde Barış Manço çok iyi bir program sunucusu. O zaman şartları için Türkçesi, diksiyonu çok iyi, çok güzel. Ama Barış Manço'nun şarkıları kesinlikle güzel değil arkadaşlar. Birçok şarkı sözü çok zorlama, çok saçma. bin dokuz yüz seksenlerin, doksanların aslında birçok şarkısı böyle. Yani doğru düzgün şarkı yok. Ha şöyle ama Zeki Müren çok iyi diyorum mesela. Zeki Müren'e de hemen e, yani Zeki Müren de neden toplum arasında çok yaygınlaşmadı? Çünkü bin dokuz yüz doksanların sonlarına doğru çıkan sitcomlarda bile e, Zeki Müren dalga konusu oldu. Türk sanat musikisi dalga konusu oldu. Halbuki sanat musikisi gerçekten üzerine çalışılmış, gerçekten güzel sesler, güzel e, sanatçılar ortaya çıkarmış e, bir müzik türü. Ama Türk sanat musikisi kesinlikle benimsenmiyor. Çok taraftarı da yok. Hatta Türk sanat musikisi dinleyen insanlarla dalga geçiliyor. Bence Türk sanat musikisi hani e, şu an dünyada da beğenilen Klasik müzikle yarışa-, yarışabilecek bir kalibre, yar-, yarışabilecek kalibrede e, müzikler icra etmiş. Ve bu müzikler gerçekten kaliteli. Ama biz ne? Biz e, maalesef sanattan anlamıyoruz. Sanattan anlamayan bir toplum oluşturuldu. Yani bunu T R T yaptı. Maalesef T R T o konuda çok bilinçli davranmadı. Mehmet Ali Erbil kariyerine T R T'den başladı. Çarkıfelek'le çok mesela biliriz ama e, maalesef T R T'de de bu sanata değer verme konusunda maalesef yeteri kadar hassas davranılmadı. Ama dediğim gibi yani o zamanlar çok seçme şansımız olmadığı için bin dokuz yüz seksenlerde doksanlarda bunun sebebi bu. Yani şu anda eğer hala örnek vereyim Barış Manço çok iyi, çok güzel falan filan diyebilirsiniz. Ya ben buna zaten karşı değilim. Adamın uzman olduğu bir konu var. Adam olacak çocuk da ya adam hani mesela diyor ki şimdi kızlar, hadi şimdi erkekler, hadi şimdi oğlanlar, hadi hep beraber ne oldu? Yan yana getir, hadi bakalım. Ya bak el hareketleriyle bile sahne hükmediyor hani. Şimdi kızlar söylesin, şimdi oğlanlar. Yani aklımda kalanı söylüyorum, programlarını o kadar izlemedim. Ama adam gerçekten çok iyi program sunuyor, çok iyi program yapıyor. Ona dediğim bir şey yok. Ama kesinlikle bana Barış Manço sanatçı demeyin. Çok iyi sanatçı, çok iyi sesi var, çok güzel şarkılar söylüyor demeyin. Ha şu da var. Ben e, zaten müzik eleştirileriyle ilgili bir program serisine başlamayı düşünüyorum artık yavaş yavaş. Çünkü maalesef e, çok tutarsızız. Türkiye'de e, müzik sektörünü iyi eleştiren insanlar yok. Ben bununla ilgili bir proje başlatacağım. Önümüzdeki günlerde örnek veriyorum. Aleyna Tilki, e, kız daha çok küçükken millet gizli gizli dinliyordu. <laughs> Yani kimse kalkıp da Aleyna Tilki sesini beğeniyoruz falan filan diyemiyordu. Ben halbuki en baştan beri hep söyledim. Aleyna Tilki'nin şarkıları e, güzel, kaliteli. Çoğunlukla yani söyleyeyim. İlla ki her sanatçının saçma sapan şarkıları olur. Ve kızın sesi de güzel. Çok iyi de seslendiriyor. Ha maalesef Amerika rüyası işte ne bileyim yabancı dilde şarkılar falan filan yanlış yönlendirildi ya da belki de ergence şeyler yapıldı. Hani çok genç yaşta bu işe atıldığı için. Ama genel anlamda kızın sesi güzel abi. Kızın sesi kesinlikle güzel. E bunu söyleyebilen kaç tane müzik eleştirmeni var? Bak. Halbuki Aleyna Tilki'yi şey olarak görüyoruz işte. Ya Küçücük çocuk işte ne bileyim e, ya bu kız da işte beni parmakla gösteriyorlar çok kibirli falan. Ya istediği kadar kibirli olsun. Ben doğruyu söylerim arkadaş. Kızın sesi güzel. Ve gerçekten güzel yani. Hani hadise hadiseye benziyor biraz daha kızın sesi ve güzel, ben beğeniyorum. Onun dışında eğer bu video çok izlenirse böyle müzik eleştirileri yaptığım bir seriye başlayacağım. Umarım video izlenir. Arkadaşlarınızla paylaşın, yorum yapın, beğenin. Siz de fikirlerinizi sunun. Ee, umarım müzik eleştirilerinin yapıldığı serimizde kaldığımız yerden devam ederiz. Şimdilik hoşça kalın.